Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede genelde musallaya gelen cenazelerin üzerindeki örtülerde bu ayet yazılır. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döneceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Hepimiz ölümlüyüz. Küllü men aleyha fan. Her canlı fanidir. Ve yebga vechu rabbike zülcelali vel ikram. Baki olan Zülcelali vel İkram Allah'tır. İşte şu anda musallada bulunan merhum Kenan Işık kardeşimiz sayılı nefeslerini tamamlayıp Rabbine döndü, Rabbimize döndü. 10 yıl kadar hastalık yaşadı. Cenab-ı Hak yaşamış olduğu bu süreçte çektiği sıkıntıları seyyiatının hasenata tebdiline vesile eylesin inşallah. Biz kendisini tanıyoruz. Çok iyi bir insan, örnek bir aile, çoluğunu çocuğunu en güzel bir şekilde yetiştirmeye çalışan bir kardeşimizdi. Örnek bir sanatçı idi. En büyük sanatçı Rabbimizdir. Onun Esma-i Hüsnası dediğimiz 99 isminin neredeyse her biri kulları üzerine yansır. Kimi kullarına musiki şeklinde yansır, kimi kullarına hat sanatı şeklinde yansır, kimi kullarına sahne sanatları şeklinde, yani duygularını, düşüncelerini en güzel bir şekilde insanlara anlatmak şeklinde yansır. Yani Cenab-ı Hak yarattığı kulları üzerine Esma-i Hüsna'sını da yansıtır. İşte Kenan Işık kardeşimiz bilgisiyle, birikimiyle, duruşuyla, ahlakıyla böyle bir sanatçımız idi. Allah kendisine rahmet eylesin.
Tanıyanlar onun için her zaman hüsnü şehadette bulunmuştur. Ama son uğurlama esnasında Müslümanın Müslüman üzerindeki en önemli vazifelerinden, görevlerinden birisi de, haklarından birisi de Rabbimize uğurlarken ardından hüsnü şehadet ile tezkiyede bulunmaktır. Ben hepinize Kenan Işık kardeşimizle ilgili hüsnü şehadetinizi almak üzere soruyorum. Kendisini hali hayatında nasıl bilirdiniz? Müslüman, mümin bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendisine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Bizler de musallaya geleceğiz bir gün. Hepimiz faniyiz. Musalladan bizi de Rabbimize uğurlarken nice kalabalıklar halinde bizim için de hüsnü şehadette bulunanların ve haklarını helal edenlerin sayısını Cenab-ı Hak artırsın inşallah diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi birlikte Kenan Işık kardeşimizin cenaze namazını kılacağız. Buyurun.
Değerli Hazirun, beraberce niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ben aldım. Omuzlardan elleri alalım. Alın elleri. Aşağı indir oraya. Arkaya aşağı indir. Arkaya aşağı indir. Ben arabaya geçiyorum baba, sen devam et. Sen çocukları al. Çocukları al.
Müsaade edin.
Ben arabaya geçiyorum.
Müsaade edin lütfen. Müsaade edin. Efendim, başınız sağ olsun. Düşünceleriniz nedir şu an? Ne hissediyorsunuz?
Şimdi hiç müsait değilim. Çok üzgünüm. Çok teşekkür ederim.
Efendim, Ankara'ya defnedilmesi vasiyeti miydi? Neden Ankara'ya?
Ailemin isteği. Kaybettik. Elimizden geleni yaptık. Ümidimizi hiçbir zaman yitirmedik. Ama buraya kadar.
Oğlunuzu da
Kendisi yetişemedi dedesine. Yani tanışamadılar. Çünkü babası kaza geçirdikten sonra dünyaya geldi. 8 yaşında, 9 yaşında şu an.
Amca biraz eğilmen lazım.
Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizim acilen devam etmemiz lazım. Müsaade
Bir rol model, insanlara ışık tutan bir sanatçınız daha var mı? Biriniz bana gösterin, söyleyin ya. O nedenle Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Sadece benim fiziken benim abimdi ama herkesin, herkesin, herkesin yol göstericisiydi. Tıpkı Tillo'daki ışık hadisesinde olduğu gibi. Görüşürüz.